Evet, e, kitap okuma oranlarının tabii e, yüksekliği, ondan sonra da düşmesi konusunda çok ciddi araştırmalar olmadığı kanaatindeyim. Yani bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren e, kitap okuma oranlarında düşüş var. Bunu önce biz televizyona bağladık. Yani televizyon gençlerin çok vaktini alıyor. E, kitap okuma yerine işte seyretmeyi tercih ediyorlar diye. Bunun elbette bunda doğruluk payı vardır. E, nüfus artışına rağmen e, öğrenim yapanların, işte ortaokul, lise, hatta yüksek öğretim yapanların sayılarındaki ciddi artışlara rağmen kitap okuma oranında e, artış olmaması, hatta düşüş diyebileceğimiz bir takım e, temayüllerin ortaya çıkması o zaman böyle değerlendirilmişti. E, gerçekten bunda televizyonun bir rolü olabilir. Fakat asıl sebep herhalde başka olmalı diye düşünüyorum. Her şeye rağmen insan herhalde oturup da televizyonun başına sekiz saat, on iki saat e, vaktini geçirmez. Yani televizyona da vakit ayırabilir, kitaba da vakit ayırabilir, başka şeylere de vakit ayırabilir. Asıl sebebin kitap okuma konusunda erken yaşlarda bir alışkanlık kazandırılmaması olduğu kanaatindeyim. İşte o yılların sonlarına doğru, iki binli yıllara doğru yapılan araştırmalarda e, Türkiye'de okuma oranının on binde üç ila on binde sekiz arasında seyrettiği söylendi. Yani on binde üç kişi kitap okuyor veya işte beş kişi, sekiz kişi en fazla. Bu dünya ortalamalarının çok altında, çok gerisinde. Ee, aslında kitap okuma oranı da şöyle. Yani kitap okuru kimdir? Yılda on tane kitap okuyan en az. Yani e, her ay bir kitap bile değil. Ee, yani on iki aya göre on ay hesaplayalım. Hadi iki ayda boş geçmiş olsun. Yılda on kitap okuma. Bu çok külfetli bir şey değil aslında. Yani bir insan e, e, bir kitabı, normal ebattaki bir kitabı bir günde rahatlıkla okuyabilir. İsterse bu çok marifet bir şey değil ama günde birkaç kitap bile okuyabilir. Ama eğer sindire sindire okuyalım denilirse, e, yani bir ay içinde e, kitap okumak isteyen birisi birden fazla kitap da okuyabilir. Ki burada ölçü olarak on kitap alınmış. Çok yüksek bir rakam değil. Buna rağmen bizim okur oranımız düşük. Tabii sosyal medyanın Televizyondan daha e, tesirli olduğunu bilhassa gençler üzerinde biliyoruz. Yani televizyon gene de e, bir şekilde bir mekanda seyredilebilen bir cihaz. Ama sizin bilgisayarınız var, taşınabilir bilgisayarlarınız var. Onu istediğiniz yerde kurabiliyorsunuz. İnternete girebiliyorsunuz. Ondan daha ötesi var. Telefonlar var. Yani telefon her an sizinle birlikte. Ee, siz o telefonu sadece haberleşme için kullanmıyorsunuz. O telefon size birçok başka alternatifler sunuyor. Bunun içinde oyun da var. Dolayısıyla çok daha vakit alıcı bir cihaz, hatta sistemle karşı karşıyayız. Ee, bir başka problem daha var burada. Yani bu cihazlarla elektronik kitaplar okumak. Ee, yani bazıları diyor ki ben kitapları oradan okuyorum. Bu mümkün müdür? Elbette mümkündür. Ama ben doğrusu elektronik ortamda kitap okumanın, yani bildiğimiz klasik e, kağıt üzerinde kitap okuma kadar etkili bir okuma metodu olmadığı kanaatindeyim. Çünkü elektronik ortamda okunan metni, e, metnin üzerinde çok fazla durmak, işte onunla e, onun işte altını çizmek, not almak filan gibi hususlar zor oluyor ve gözü yorucu bir yapısı var elektronik ortamın. Ee, hadi bunu bir de kabul etsek, yani gençler bu şekilde kitap okuyorlar desek bile, e, aradan işte yirmi yıl geçti, hala kitap okuma oranlarında Türkiye'de ciddi bir genişleme yok. Hatta şunu söyleyebiliriz, kitap, basılı kitap sayısı her yıl artıyor. kırk binlerden elli binlere, altmış binlere, yetmiş binlere doğru tırmandı. Çok kitap yayınlanıyor. Fakat buna mukabil e, okuyan oranında ciddi bir artış görülmüyor. E, tekrar televizyon dönemi için söylediğimizi yine tekrarlamak istiyorum. Kitap okuma alışkanlığını erken yaşlarda maalesef çocuklarımıza kazandıramıyoruz. Bunun ileri yaşlarda kazanılması da zor oluyor. Kitap okuma alışkanlığı, basit bir cevabı var bunun. Kitap okuyarak kazanılır. <laughs> Yani tabii ki bu kadar basit ama yani kitap okumanın bir ihtiyaç olduğu çok erken yaşlarda e, çocuklara Öğretilmeli demeyeceğim, gösterilmeli. Yani sadece işte oku, şöyle faydalı, böyle iyi filan değil. Bizzat e, bu telkini yapanın da okuması, nasıl okunacağını hatta e, çocuklara göstermesi. Yani böyle alel usul bir okuma değil de, yani Roma, her zaman roman okumuyoruz, her zaman hikaye okumuyoruz. Yani böyle tabii ciddi, zor okunan romanlar da var ama böyle macera romanı gibi basit, kolay okunan metinler her zaman okumuyoruz. Dolayısıyla bunların nasıl okunacağına dair de kitap okuma zevki aşılamaya çalışanların fikirleri olmalı. Hatta bunu uygulayarak göstermeliler. Bu ilk öğretim, orta öğretim, ortaokul, hatta liseye bile kalmadan belli bir e, nitelik kazanmalı ki hayatın sonraki safhalarında da devam edebilsin. Yani kitap okumanın önemini anlatmaya gerek yok. Kitap, e, kitaptır ki yani zengin muhtevası olan materyal budur. Yani diğer şeyler, yani seyredilen şeyler, dinlenilen şeyler, elbette onların da bize faydası var. Ama kitap kadar derinlemesine bilgiyi hiçbir mecradan edinmemiz mümkün değil. Kitap okumak esastır.